Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size Endonezya'yı tanıtacağım. Evet, şimdi Endonezya nasıl bir yermiş? Nerede bulunur öğrenelim. Güneydoğu Asya ve Okyanusya'da bulunan on yedi bin beş yüz sekiz adadan oluşan Endonezya, iki yüz altmış dört milyon aşan nüfusuyla dünyanın en fazla nüfusa sahip dördüncü ülkesi. Aynı zamanda dünya, dünyada en kalabalık Müslüman nüfusa sahip olan ülke unvanını taşıyan Endonezya, etkileyici kumsalları, el değmemiş muhteşem adaları, kültürel farklılıkları, hissedildiği yirmi dört saat hareketin bitmediği sokakları ile Güneydoğu Asya'nın heyecan verici destinasyonu. Ülkenin resmi adı Endonezya Cumhuriyeti. Ülke konumu Güneydoğu Asya, Okyanusya. Başkent Jakarta. Komşuları Endonezya kuzeyde Malezya, doğuda Doğu Timor, Papua Yeni Gine, güneyde, güneyde ise Avustralya ile komşu. Yönetim şekli başkanlık sistemli üniter cumhuriyeti. Alfabesi Latin alfabesi. Evet, şimdi Endonezya'nın mutfağına bakalım. Endonezya mutfağı. Güneydoğu Asya ile Okyanusya arasında konumlanan Endonezya ülke mutfağının ülkenin coğrafi konumu ile fark-, farklı etkin, etkin köken dini fark, farklı etkin köken dini inanış ve kültürel yapıdan gelen yerel halk nedeniyle çeşitlilik gösteriyor. Endonezya mutfağıyla, mutfağında ağırlıklı olarak pirinç hakim. Deniz ürünleri, et ürünleri, deniz ürünleri ve et ürünleri de pirincin yanında sıkla tüketilen ana besin grupları. Nüfusun önemli bir bölümünün geçim sıkıntısı yaşadığı ülkede evde yemek pişirme oranı hayli düşük. Birçok kişi sokaklarda satılan tezgahlardan karnını doyurmayı tercih ediyor. Endonezya'nın iklimi, hava durumu. Endonezya muson, muson ve trop-, tropikal iklim özellikleri görüyor. Ülkede insan, insan Nis-, ülkede Nisan ve Ekim Nisan ve Ekim arasında dönem kur, arasındaki dönem kuru sezon, Kasım ve Mart dönemi ise ya, dönemi ise yağışlı sezon olarak adlandırılan iki farklı mevsim yaşanıyor. Yıl boyunca ortalama sıcaklık e, yüksek seviyede. Endonezya bayrağına bakalım şimdi. Endonezya Cumhuriyeti'nin resmi bayramı on yedi Ağustos bin dokuz yüz kırk beşten beri kullan-, kullanılıyor. Bayrağın tarihi kökeni on üçüncü yüzyıldan on üçüncü yüzyılda kurulan Majapahit İmparatorluğu'nun bayrağına uzanıyor. Günümüzde kullanılan Endonezya bayrağı ilk olarak on yedi Ağustos bin dokuz yüz kırk beşte bin dokuz yüz kırk beş günü kutlanan Endonezya Bağımsızlık Günü'nde halka tanıtıldı ve gönder-, göndere çekildi. Evet arkadaşlar, bugün size Endonezya'yı tanıttık. İstediğiniz başka, e, ülke, şehir yerleri varsa onları bana, onları yorumlara yazınız. Onları anlatırım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.